Küçük bir aksatı oldu. O yüzden videoyu durdurup başlatıyorum. Evet, burada Pi günü ile ilgili.
Bak bir şey söyleyeceğim, buraya bakın. Sizinkinden kopya çekmek gibi bir amacımız yok. İlk başta şakalaşmak amacıyla geldik. Şimdi salak salak kapatıp bize bağırıp çağırıp durmayın. Sizin karşınızda sizden kaç yaş büyük insanlar var. Terbiyesizlik yapıp durmayın.
Biz biz öyle demiyoruz.
Abi beni hala bakın.
Altılar bizden kopya çekti.
Sizinkine meraklı değilim. Sizinki de gayet güzel oldu. Kiminki gayet güzel o kazansın. Saçma salak triplere girip durmayın.
Belli ama bir şey deme onu.
Ki.
Bunu Oo!
Kimsin lan? Hayırdır oğlum? Şuraya bak.
Neyse siz gördünüz ne yaptığını.
Sevgili kutlu olsun ha.
Oo. Bir de bizden kopya çekiyorlar. Ondan sonra
Ya kapıyı kapatın.
Sayısalcılar ve Merve Hoca. Sayısalcılar ve Merve Hoca'ya yapalım. Katkısı oluyor. Çekin.
Ya kapıyı kapat.
Çek, çek, çek. Çek, çek, çek. Çek,
Ya bak şunu şuraya yapıştırın.
Onu şöyle yapıştır. Saçmalamayın ya. Balonda olmayın.
Balonu ne yapacağız o zaman?
Ha? Ya bir dakika dursana. Bir şey yapacağım.
Tabii yok evet.
Evet lan zarfı
Ya dur.
Tap tap tabi tap tap tabi tap tap.
Dursana. Ya Demir.
Burası da bizim ana yol. Evin önü.
Ver şunu bir bana.
Ay evin diyorum ya, okulun önü. Okul servisi.
Tap tap tabi tap tap tabi tap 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 tabi tap tap tabi tap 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 tap.
Yaşasın Türk'ümüz, Çin'e kırkımız.
Bir ders daha var değil mi? Bir ders daha var değil mi?
Hayır. Saat kaç?
kırk dört geçiyor, son on beş dakika, on altı dakika. Hadi.
Hızlı olun.
Aa balona bak.
Tamam. Size oha. Çok lan.
Ben daha şişiremem. Korkuyorum patlar diye.
Yeter zaten. Patlar hadi. Ya ne diyecektim?
Tap tap tabi tap tap tabi tap tap.
Bitti bitti, daha bir şey yok.
Bak bu videoyu kanalımda paylaşacağım, izlersiniz.
Tamam. Eşyalarını toplayın hadi.
Kanalın adı ne? Bunlara yapıyor Murat.
Ee, kırk bir elli ses çıkar ya da sıfır dokuz
Tamam onları yapın. Eşyaları toplayın. Tamam ben de eşyaları toplasın.
Zaten takipçilerim kanalımın ismini biliyor.
Ben de topluyorum.
Ya herkes eşyaları toplasın.
Ya beni niye çekiyorsun lan?
Hayır, bunlar korumasın. Onu da
Dap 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 dap. Selam.
Lan bak bitmedi.
Yeni beyaz zarfları toplasın.
Kanka daha bitmedi.
Hepiniz götüne bunu yapmak isterim.
Çekiyor mu?
Evet.
Çekiyor. Kamerayı bana versene, ben de seni göstereyim be.
Tamam.
Oh be, sonunda gözüküyorum ya Rabbim.
Bu da Edis.
Ringari.
Biraz sen çek, durdurma, tamam mı?
Tamam.
Murat al bitir şunu. Al Murat bitir.
Ver. Şimdi bakın zarf yaptım.
Kameraman değişikliği yaptık.
Onu yapıyoruz şu an.
Miray sen niye baktın? Her öğretmenimize ayrı ayrı.
Tut beni.
Eee aslında kalemi siyah marker.
Ya. Ya çık sen. Gücü bitti. Ben bilmiyorum.
Siyah marker.
Mustafa!
Kim aldı?
Ya çekme oğlum ya! YouTube'a çık.
Ya. Nereye gidiyor?
Ya çekmeyin oğlum ya.
Başka unutsanız lan hepsi marker.
Portakal olmuş.
Siyah yok başka.
Allah Allah.
Oğlum aldılar.
Evet, Hasret Hasan bizim bilişim teknolojileri öğretmenimiz.
Olsun eşitli bir okula gitsin. Ver.
Ver.
Meral geldi de bakmadı.
Beni çek beni.
Ay.
Merve Demirel sosyal bilgileri öğretmeni. Zehra Çavdar fen bilimleri öğretmeni.
İki.
Sabire Kaplan en önemlisi matematik öğretmeni.
Oğlum Türkçe öğretmeni yapmadın mı?
Gel
Daha yapacağız.
Oha!
Şimdi burayı da, burayı açacağım. Şuradan göstereceğim. Okulun içini. Şöyle bir şey.
Ya.
Gizlice çekiyorum.
Sude hocam bunu görün, bunu okuldan atın.
Allah seni mahvetsin Mustafa.
Siyah marker bunu.
Ya benim
Mustafa yüzünden yakalanacaktık.
Kolay zaten.
Aa!
Yaşasın Türk'ümüz Çin'e.
Nerede?
Ne?
Benim
Buğlem burada korumacımız. Bana çarpıyordun.
Ogamallaç ezberle bunu.
Eymen, Pi günü kutlu olsun de bakayım.
Pi günü kutlu olsun kardeş.
Kapat lan. Beni de çeksene.
Lan ben bunu arıyorum kaç saattir.
Takip etmeyi unutmayın de.
Ya kaç saattir şunu arıyorum Murat abi.
Takip etmeyi ve like atıp abone olmayı unutmayın.
Oğlum kime? Oğlum kim koydu bunu?
Aa!
Abdurrahman.
Tamam, seni göstermeyeceğim Deniz.
Abdurrahman koydu.
Tap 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 tap.
Eksik yok bitti.
Olur.
Tap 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 tap.
Şuraya bir tane koydum.
Sınıfı çekiyorum.
Bir şey diyeyim, hani siyahçı mı aldı o? Zeynep. Kaç saattir arıyorum?
Bir dap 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 bir dap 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 bir dap dap dap.
Abi adam çaldılar. Adam. Zeynep Zeynep. O da işte.
Bunu nereye koyacağız? Buraya mı?
Koy işte oraya. Eve gidince zor
Aa.
O rastgele gidiyor.
Tekrar söylüyorum.
Nereye yapıştıralım?
Gene duyuru.
Ya.
Doğduğunuz tarihi söyleyin ve yo, ya, doğduğunuz tarihi başka bir videomdan yorum atıp e, yani videoma bir tane videoma yorum atıp size Pi gününde hangi basamakta doğum gününüzün
Bir tane daha geliyor en son.
Oğlum yedek siyah var mı?
olduğunu söyleyeceğim.
Hayır. Ne? Yedek.
Bu da benimki.
Ablalar yaptı. Arkadaşlar inanmayın, bu çok üşengeç birisi.
Arkadaşlar inanmayın, bu çok üşengeç birisi.
Gözde ablalar.
Hayır.
Eğer bilginizi vermek istemiyorsanız bilgisayarınızdan
Oğlum ben çocuklarım.
Şu aramayı yapınız. Bekle.
Tamam kapatıyorum.
Açın lan şunu. Şu kağıdı.
Senin şeyin var burada.
Bilginizi göstermek istemiyorsanız bunu bilgisayarınıza veya tabletinize veya telefonunuza Google'a yazıp doğum tarihinizi yazıp hangi basamakta olduğunuzu öğrenebilirsiniz.
Veya
Ya
Çık!
şu kanser.
Evet evet.
Ediz bakabilir miyim ona?
Pankart
Pi.
Zeynep, Zeynep. Şu
Ben tutarken fotoğrafımı çeksene.
Zeynep hangisi senin?
Tamam.
Bak şuradan çekeyim.
Tamam.
Ediz. Ediz. Zeynep.
Videonun kapağına bunu koyarsın artık.
Markerlar hangisi senin? Hangisini vereyim?
Beyazlar.
Oğlum Miray'ınki de beyaz.
Hayır, Zeynep'inkiler Toçyon'da.
Hadi. Hadi şu bekle dur. Evet. Tamam onlara ver. Sen onlara bak, ne yapacaktım ben? Murat kaç tane daha ondan yapacaksın?
Ediz dur, güzel bir yerde pi panosunu orada çeksek.
Ya
Bir dakika.
Ama tableti görmesinler.
Ya görsünler. Bir şey olmaz. Şey yapalım.
Söyle.
Şimdi seni pi panosunu orada çekelim süre dolunca. Süre dolduktan sonra.
Şimdi bana
Ediz şurayı kapat. Hayır.
<laughs> Ya bunu görürler o yüzden.
Orayı kapat.
bunu götür.
Fotoğrafımı çektin mi?
Evet.
Pardon ben çıkmam lazım.
Bakamam.
Ne bakıyorsunuz lan?
Oraya koy, oradan gözüküyor, şuraya koy.
Hayır şu an arkası.
Arkasında bir şey böyle. Kalemi İngiliz çocuğusunuz.
Ne bakıyorsun?
Yere koy.
Ne bakıyorsun? Tabletimi gördü.
Lan Zeynep oradakini.
Neyi? Cebimde.
Versene.
Yazayım.
Al.
Kaç tane daha yapacaksın Murat? Gelme. Şu.
Son.
Not koydun mu?
Kaç tane daha yapacaksın?
Senin kalemine yapıyorum.
Ne çevik yazan?
Ne bu ya?
Çık çık.
Bütün hocalar yapın bu arada.
Çok az kaldı. Ben yapmam lazım.
Yedi, o beni yapacaksan bari düzgün söyle.
Eh, artık. Numarama bakmayın.
Şu an öyle yapın.
Oha!
İçine not koyun.
Mustafa.
Herkes fiyatlarını düşürün.
Dur, ben çocuğun adını bakayım. Nazlıcan mıydı? Öyle. Hayır, Nazlıcan ee, soyadı değil.
Çevik.
Evet, Nazlıcan Çevik.
Çevik.
Naz. Nazlıcan. Yapma da yapma.
When I say you.
Ediz şunları bana ver Ediz. Yardım et. Son ders. Bitecek biraz daha.
Evet.
Şunları toplama yardım edeyim.
Topla topla. Yetecek mi?
Ya şu ya yardım etsenize.
Küfür yok mu bunda?
Niye kimse toplamaya?
Zeynep yardım etmeyin mi? Ben burada not yapmaya çalışıyorum. Lan benim kalemim de artık burası. Evet. Biz bunu hoca yapmadık.
Tövbe tövbe, ne yapıyorsun Mustafa?
Ben hocam. Almanca ödevini yaptınız mı? Hayır. Bana da Ya ona gerek yok. Hayır var.
What the sixty?
Hayır yok. Ben
Herkese yaptık Almanca öğretmeni mi?
Diyor.
Hayır o lazım şeyi kullanıyorum.
Al onu başka.
seksen bir tamam. Şimdi. Ne?
Kalemlerin hepsi var mı burada?
Not Asel not yap.
Tamam.
Nazlıcan Gürsel yaptık.
Martıları toplanır.
Zehra Nur Çağlar yaptık. Sabire Kaplan yaptık.
Demir Ali! Ya Demir Ali! Çekilsene oğlum.
Beni bir göstersene nasıl gözüküyorum böyle?
Sude Hoca'yla Almanca öğretmeni yapıyor.
Göster kaldır.
Beni göstermeni istemiyorum.
Ya bir çekilsenize. Tamam fotoğrafını çekeyim. Video bittikten sonra gösteririm.
Ee, şunları Zeynep al.
Oy dışarı.
Zeynep şunları al.
Dur lan.
Zeynep.
Son Sude Hoca'yla Almanca öğretmeni kaldı.
Hepsi var değil mi burada?
Sude Çakmak. Evet.
<laughs> Seni çekeceğim.
Yok lan duruyor.
Tamam videoyu atma.
Ne?
Ediz şunları koy lütfen. Ediz.
Herkes çekiyor lan sen bak.
Ama bir şey yapmıyor ki Ediz ya.
Al sen bak ya ben yapıyorum lan boşu.
Eymen al defterini.
Merhaba.
Ya fotoğraf çekeceğim.
Evet arkadaşlar şu anda ağır girişimi yaptık.
Edir baba bidir baba gelirken bana.
Murat fotoğraf.
Al şunu.
Al oğlum.
Bulem fotoğraf.
Bunun içinde not var mı? Var. Var. Oğlum Murat hayır şeyden önce koyuyor oğlum Murat.
Bak bana bak bana. Bana bak.
Yapıştırmadan önce koyuyor onlara.
Dur tut. Tut onu.
Zeynep bak Zeynep.
Ben çekemem.
Edir baba, bidir baba, bidir baba.
Ha Sude Çakmak kanalına abone olmayı unutmayın.
Zeynep alın.
Abi bekle dur.
Bitti.
Evet Sude Çakmak kanalına abone olun.
Abone olmayı unutmayın.
Kimin? Kimin o?
Nedir baba nedir baba nedir baba.
Yeah! Şunlar senin mi?
Hayır.
Hayır.
Kimin o? Şu keçi benim o.
Hadi sen de Pelin
Ya bir susun!
Tekerlek.
Bak! Biriniz gelsin! Biriniz gelsin! Biriniz gelsin! Şu pilitleri toplasın Allah rızası için ya!
Saat elli dört. Altı dakika.
Yeter ya yeter! Toplayın şurayı!
Harbiden ya. Oğlum en çok ekle ben koşturdum ya.
Yeter ya bak! Sonra hoca bize bir ton laf ediyor ya.
Ne?
Şu pilitleri biriniz toplasın ya.
Oğlum bir olacak.
Hadi ya bit bit. on beş dakika kaldı ya. Kaç dakika kalmış?
elli dört geçe altı dakika.
Kanka yirmi geçe.
Sıfırda dedi hoca.
Ay yirmi geçe.
Ya ne yaptınız? Ya Mustafa bak. Ya Mustafa mısın? Arda Başka yapma.
Çık.
Sen bari bir şey yap. Bitti. Sen bari bir şey yapma. Kapıyı tut. Ya ben ne yapmıyorum?
Şunları.
Ben bir sürü not yazdım. Merhaba.
Şu yerdeki yerden tutsun.
Bütün hocalara yaptın mı?
Ediz şuraya yapın.
Miray gel fotoğraf.
Susun.
Ediz.
Tamam onu da yaparım.
Fotoğraf.
Ediz şu yerdeki Ediz şu yerdeki kağıtları toplar mısın?
Ya Ediz'in kanalında paylaştık.
Hayır.
Ediz'in görevi.
Ediz bir bok yapmıyor ki ama.
Harbi oğlum.
Takali.
Mütekali.
Oğlum kimin çekmiş ya?
Oğlum dışarıya baksana.
Oğlum evde ben
İ ne?
Dışarıya bakalım.
Zeynep o kadar koşturduk ki bilemezsin.
Otizmli altılar.
Onu altılar, altılar bakacak.
Şu yerdeki kağıtları alsın bile. Şu yerdeki kağıtları alın ya.
Miray! Ya yardım edin!
Aa, kızım bir tane.
Ben ağlayacağım şimdi.
Ya ben bir şey yapmam bari ya.
Ya! Miray! Miray! Miray yardım et!
Al. Bitti yalnız.
İntakalip, vitakali, intakali.
Tamam. Sen indakali indakali. Kağıtları toplama kaldı sadece. Bitti! Bir tane bir tane alır mı? Ben bir tane bir tane almıyorum.
Ve yarışma bitmiştir.
Zaten bitti.
Kafa.
Gene son kez tekrarını söyleyeceğim.
Dört dakika.
Sizi evet Sude Çakmak kanalına abone olun ve doğum günü tarihinizi bir tane videomun yorumuna yazın.
Sude Çakmak kanalına abone olmayı unutmayın. Bitti mi?
Ben size atarım. Ve durun.
Ben de topluyorum.
Eğer doğum günü tarihinizi atmak istemiyorsanız bunu Google'dan yazıp bakabilirsiniz.
Ya. Hangisi daha güzel? Şu Nazi işareti mi yoksa?
Bye bye.
Ya Eymen'le de.